Bu dersimizde birbirine çok yakın benzer iki kavram arasındaki farkı mantıksal bir yolla anlamaya çalışacağız. Tabii kaynak kitaplarında bu iki kavramın tanımları daha farklı akademik geçebiliyor ama biz burada mantıksal olarak ele alacağız. Uyarıcı genellemesi bir organizmanın farklı uyarıcılara aynı tepkinin vermesi. Arkadaşlar buradaki farklı uyarıcıların genellenmesi eşittir uyarıcı genellenmesi. Yani burada uyarıcıları genelleyecek. Bunu anlama gelecek. Farklı uyarıcılar verilecek aynı organizmaya ve ortaya çıkan tepki aynı olacak. Buna bir örnek verelim. Örneğin zil sesine koşullanmış bir köpeği düşündüğümüzde zil sesinden sonra tepki veren bir köpek zil sesine benzer farklı bir sesi de duyduğu anda yine aynı tepki veriyorsa, bakın arkadaşlar burada zil sesi ve zil sesine benzer farklı bir uyarıcı var ama köpeğin vermiş olduğu tepki aynı olduğu için ne olacak? Uyarıcı genellemesi olacak. Şimdi tepki genellemesini görelim. Bir organizmanın aynı uyarıcıya farklı tepkilerin vermesidir. Bakın buradaki farklı tepkiler arkadaşlar ne olacak? Tepki genellemesi olacak. Örneğin ödevini yaptığı için annesinden övgü alan bir öğrenci yine ödül alabilmek için bu sefer ödev değil de mesela odasını toplama gibi bir davranış sergilerse ne olacak? Yine annesinden ödül alacak. Bakın burada aynı uyarıcıya annesine karşı yapmış olduğu farklı tepkiler ne olacak? Ödüle götürecek. Buradaki farkı şöyle anlayabiliriz. Uyarıcı genellemesinde aynı tepki olacak ama uyarıcılar farklı olacak. Tepki genellemesinde aynı uyarıcı olacak fakat tepkiler farklı olacak. Kaynak kitaplarda farklı tanımlar, daha uzun tanımlar geçebilir. Biz bunu böyle kodlayabiliriz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.